Yasir, lütfen bana söyler misin? Beni bırakmayacaksın değil mi?
Hiçbir zaman Fariha. Eğer seni bırakırsam ben de ölürüm. Biliyor musun? Seni gerçekten sevmiştim. Ama tek bir insanı sevmek adetim değil. Bir şey diyeyim mi? Artık seninle işim bitti. Bundan sonra sana ihtiyacım kalmadı. Git. Seni kovuyorum. Dışarı.
Ben e, aslında sıradan bir insanım. Ben sadece aşka inanırım. Hayatımda büyük bir aşk olmasını istedim hep. Ve bunun karşılığında da aynı aşkı görmeyi isterim tabii. Peki sen e, aşkla ilgili ne düşünüyorsun Fariha?
Selamun aleyküm.
İskender'le konuşabilir miyim lütfen?
Neden?
Ne demek neden? Sen kimsin de bana bunu soruyorsun? Hadi şimdi İskender'i telefona ver.
Ben onun karısıyım. Dil Awaiz İskender.
Hanımefendi, bir kadın sizi görmek istiyor.
Hangi kadın?
Sizi misafir odasında bekliyor. İsmini sorayım mı?
Hayır, sen işine bak lütfen. Kimmiş ben bakarım. Selamünaleyküm.
Dil Awaiz,
Evet, ben Dil Awaiz. Ya siz?
tıpkı ona benziyorsun. Görünüşe göre zaman ileri gitmemiş, geri dönmüş gibi. Önümde duran sen değilsin de sanki o. Onu çok özlüyorum. Şu anda her şey dünmüş gibi görünüyor. Ama bir yandan da gideli yıllar olmuş gibi. Gerçekten çok tuhaf.
Affedersiniz ama neden bahsettiğinizi anlamıyorum. Kimden bahsediyorsunuz?
Sitare'den, senin annen.
O benim kız kardeşimdi. Benim küçüğüm. Bir zamanlar onu şımartır, her dediğini yapardım. Ben senin teyzenim. Ama teyzeni nasıl tanıyacaksın? Daha anneni tanımıyorsun.
İyi ama benim annem öldü.
Öldü mü? Böyle mi söylediler? Başka ne anlattılar? O konaktaki zalimler ona ne yaptılar bilmiyor musun? Onu nasıl çaresiz bıraktıklarını söylediler mi? Sitaremi mahvettiler. Onu ağlattılar. Acı içinde ölüme terk ettiklerini de sana anlattılar mı? <laughs> Tabii ki söylemediler. Zalimler bunları anlatmamıştır. Ona sürekli acı çektirdiler. Bunları masum bir kızı annesinden ayırmak için yaptılar. Merhametsizdiler. Sitareye sarılmayalı sanki yüz sene geçmiş gibi kızım. İmkansız. Ama izin verirsen kızına sarılabilirim.
Ama ben kimseyi tanımıyorum. Sizi de öyle. Ve lütfen şimdi gidin buradan. Eğer biri sizi burada görürse kimseye bu durumu açıklayamam ben. Benim annem öldü. Onunla birlikte akrabalarım da öldü.
<laughs> Geçmişinden utandığın için her şeyi inkar ediyorsun. Öyle değil mi? Çünkü annen oraya aitti. Sen de onun kızısın. Unutma. Aramızdaki ilişki nasıl olacak? Önceleri hayatımda Sitare vardı. Şimdi de kızı var.
Onun adını ağzına alma. Bir daha sakın benim önümde kızımın ismini ağzına alma. Dil Awaiz'in onunla olan bütün bağları kızımı ağlayarak terk ettiği gün tamamen bitti.
Sitareyi acımadan ağlatarak terk ettin.
Keşke, keşke onun boş gözlerini görseydin. O zaman paramparça olurdun. Ama yine de geç değil. Burada rahat rahat oturmana izin vermeyeceğim. Yıllardır bu anı bekliyordum. Bak, ben hayattayım. Karşında duruyorum. Kızını senin gözlerinin önünden alıp götüreceğim. Tıpkı senin benim sitaremi yıllar önce elimden alıp götürdüğün gibi. Ve sen hiçbir şey yapamayacaksın. Çaresiz kalacaksın. Buraya senin için gelmedim Nawab Şahabuddin. Sadece Sitare için buradayım. Ve şunu unutma. Kızın Dil Awaiz üzerinde haklarım var. Çok şanssız bir kadınım. Anlıyorum, beni tanımanı sağlamam gerekiyor. Bu gerçekten ani oldu. Ama kimse doğarken kaderini belirlemiyor. Ve hiç kimse Sitare'nin suçu neydi demiyor. Orada doğmak onun elinde değildi. Ayaklarında halhal vardı. Sadece saygı görmek istiyordu. Böyle olunca zavallı kardeşim kendini Nawab Şahabuddin'in evinde buldu.
Ama saygı dediği aldatmacaydı. İhanete uğradı. Zavallı kardeşimin çocuğu kaçırıldı. Huzur diye bir şey kalmadı. Ona engel olmak için her şeyi yaptım. Saygıdeğer insanlar saygı duymadı ona. Babana olan aşkı gözlerini kör etti. O hiçbir şeyi görmek istemedi. Sonunda zalim baban onu sokağa attı. Bu kardeşimin sonu oldu. Annen gerçekten seni gerçekten çok severdi. Seni özledikçe ağlardı. Hem de hıçkıra hıçkıra ağlardı. Ayrı kalmak onu çılgına çevirmişti. Güzel duygularını kaybetti. O kadar büyük bir umutsuzluğa kapıldı ki. Ama senin geleceğin için ayrı kalmaya tahammül etmeye çalıştı kızım. Zengin babanın vereceği hayatı annen veremezdi. Artık gitmeliyim. Benim yüzümden başının derde girmesini istemiyorum. Yalnız değilsin. Ben varken asla yalnız değilsin. Al bunu. Telefon numaram kayıtlı. Ne zaman istersen beni ara. Al hadi.
Hanju mere yaadan di kahani kehnde ne, dard vichhode wale rooh vich rehnde ne. Daag bewafai wale dilon nahin lehnde ne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.